Bir gül sevdim. Cennet çiçeklerinin ulusu. Sen benim nadir bulunan mavi gülüm, eşsiz sevgilim. Aşkın adeta bir gül. Görmeyince soluyor, susunca dikenleri batıyor. Elime aldığımda ise mis gibi kokuyorsun. Çiçeklerin kraliçesi, taç yapraklı gül perisi, Apollo'nun ışığıyla açılmış, Afrodit'in güzelliğiyle saçılmış, mis kokan nektar kokusuyla gizemli gizliliğin sembolü. Açtın yapraklarını, güldün yüzüme. Gonca iken girdin kalbime. Öyle sıcak ki sevgi dolusun. Benim için çok önemli sarı gülsün. O kadar doğal, masum ve safsın ki beyaz bir gül, bir peri, bir meleksin. Biliyorum sen beni mutlu edenim, pembe gülüm, gönlümü alanımsın. Cesaretim, tutkum, heyecanım, aşkımızın tek kırmızı gülü. Bir görüşte tutulduğumsun. Gülü sevdim, dikenlerini görmedim. Deryayı sevdim, dalgasını hissetmedim. Çok seviyorsan, çılgınca istiyorsan, siyah gül olup elveda demeyeceksin. Dokuz gül bir demet kapına gelince bilmelisin ki aşkımızın çiçeği biz bir günlük değil, sonsuza dek beraberiz.